E, M G S Yapı Tıkanık Açma Servisi olarak bir kanal açmıştık daha önceden. Şimdi görüntüleme yapıyoruz. E, klozetten girdiğimiz zaman üç metre sonra, ortalama üç metre sonra bir çöküklük var. Boru suyun içinde şu anda. üç metre sonra. üç metreye geçtikten sonra bir yağ, yağın içinde gidiyoruz şu anda.
Ya.
Yani gene çok hafif bir çökme var. Bu normal bir şey. Normal. Şöyle devam ediyoruz. Şu anda yağın, e, boruda çökme yok ama hafif yağlanmalar var. Şu anda yedi metre gittik.
Hı.
yedi metre sonra devam etmeye çalışıyoruz. Biraz, biraz zor gidiyor.
Gitmiyor mu yoksa?
Öbür binadan da bakabilirsin. Hiç fark etmez. Komşudan izin alır. Olur. Anladın mı olayı? Belki de öbür tarafta var sorun.
Bak, yedi metre sonra da burada bir yağ kütlesi var. Bu yağ mı boru mu, bir dakika bakayım, emin değilim.
Ya. İyi bak. Yani adamlar görsün.
Yağ benziyor ama bir dakika.
Ya.
Tamam abla, ortaya bas, kamerayı kapat şimdi.